Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şahane bir kısır tarifi vereceğim. Ben bu şekilde yapıyorum. İnanın ki herkes de çok beğeniyor. Şimdi arkadaşlar bunun için bir buçuk su bardağı, şöyle bir bardak ile ölçtüm. Bir buçuk su bardağı kısırlık bulgurumu, köftelik ince bulgurumu kaseme aldım. Bunun üstüne arkadaşlar bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. İnanın ki çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka bir kere de olsa bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı tepeleme kimyon, bir çay kaşığı tepeleme değil karabiber. Bu tepeleme, kimyon tepeleme, karabiberim tepeleme değil arkadaşlar. üç çay kaşığı pul biber, üç diş de sarımsağımı rendeledim. Bunları da ilave ediyorum. Şöyle. Ve şimdi bunu böyle kaşığım ile eze eze karıştırıyorum arkadaşlar. Bütün malzemeler birbirine karışacak. Bu arada e, tuzumu da ilave edeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle gerekirse tekrar ilave ederiz. Bu şekilde eze eze bütün malzemeleri birbirine yedireceğiz. O kadar güzel kokuyor, o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Kimyon ve sarımsak bir arada zaten şahane bir aroma verdi. Pul biberi de e, benimki acıydı. O şekilde kullandım ama siz miktarını kendi zevkinize, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Eze eze iyice bütün malzemeleri birbirine karıştırıyorum.
İyice bakın karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne şöyle bakın aynı bardak ile kaynamış su ilave ediyorum. iki su bardağı. Bulgurunuzu hangi bardak ile ölçtüyseniz suyunuzu da aynı bardakla ölçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Üstünü de kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle bulgurumun şişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bakın şöyle kısırım e, hem soğudu hem de şişti. Şimdi bunun üstüne sıvı yağ dökeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağ boşaltıyorum arkadaşlar. Şöyle e, ben iki tane limon sıktım ama yarısını dökeceğim. Duruma göre tekrar ilave edebilirim. Ekşisini tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Baharatları falan tamamen e, yeterli geldi. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar e, şöyle burada sekiz yaprak kıvırcığım var. dört tane e, dal e, taze yeşil soğanım var. Yarım demet maydanozum var. Biraz da e, dereotu vardı. Onları da hepsini yıkadım. İnce ince doğradım. Ve şimdi bunları boşaltıyorum kısırımın içine. Tekrar şöyle karıştırıyorum. Oh ne güzel oldu arkadaşlar. Keşke olsanız da burada hep beraber yesek. İnanın ki çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, kısırımız hazır. Ee, kek kalıbıyla tam bir ölçü oldu arkadaşlar. Yanına da şöyle güzel bir karışık turşu. Turşularımın tarifini de daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Muhteşem ikili. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.